Herkese merhaba. Bugünkü konumuz karar matematiği. Buna başlamadan önce size bir detay vermek isterim. Şimdi daha önce pek çok videomda, hatta makalelerimin gerçekten ciddi bir yarısına yakın böyle bir baktım. Yani yüzde kırkı civarı, böyle iki bin makalenin yüzde kırkının başlığı matematik.
Dedi. Gel dedi yemek yiyelim dedi. Ali Salim dedi babamın
Bu videoların da çoğunda zaten rastlıyorsunuz. Bu kanalın içinde var bakın, şu matematiği, bu matematiği. Demek ki çoğu şey hesap işi. Konuya buradan girelim. Kararın nasıl hesaplanması gerektiği ya da hesaplanabileceği ve neden sonuç ilişkilerinin çıkarımlarını böylece rahat yapabiliriz. Matematik zaten o kadar önemli ki şimdi ben okulda hiç matematiği sevmezdim. <laughs> Yani hep berbattı matematik derslerim. Ondan sonra hayatta matematiğin ne kadar çalıştığını görmeye başladığım andan itibaren, ki o üniversitenin sonrasındaydı gerçekten, çok geç bir zamandaydı, deli gibi matematik öğrenmeye başladım. Bakın çocuklarınızın derslerinden, bizim yaşlarımız ya da bizim yaşların daha öncekilerinin derslerinde cebir vardı. Matematiğin daha aa, babasıdır, kralıdır cebir. Çok derin, hani normal modern matematikte en karmaşık metot Gauss metodudur ya da bilinmeyenli denklemdir. Bu ikisinin dışında, yani çok bilinmeyenli denklemler ve Gauss metodu dışında hani algoritmalara zaten çok girmezler lisede vesaire, ancak matematik dalında uzmanlaştığınızda bilirsiniz. Dolayısıyla matematiği bu yüzden öğretmiyorlar, bu yüzden yok ettiler müfredatlar içinde. Çünkü matematik kafanız olmaya başladığı andan itibaren, ki bak bu az sonraki konuyla karar matematiğini de açıklıyorum aynı zamanda. Ee, siz yaşamsal hesaplarınızı çok net yapabiliyor oluyorsunuz matematikte yükseldikçe. Kafanız matematiksel çalışmaya başladıkça, çünkü hiç karmaşık değil, çok basit ki sebebi neden sonuç ilişkisi hesaplamaya başlıyorsunuz. Ne neden olur, nasıl olur, nasıl analiz edilir, nasıl ölçülür? Anlatayım. Şimdi kararlar neden önemli? Neden bu bir karar matematiği videosu? Ona gelelim. Çünkü bütün hayatınızı belirleyen, evden çıkmaya, tuvalete gitmeye kadar karar veriyorsun her şeye. Yataktan kalkmaya sabah karar veriyorsun. Bunlar minik kararlar ya da büyük kararlar olarak arasında böyle bir spektrum içinde, tayf içinde açılıyor kararlarınız sürekli. Ama nihayetinde şey var. Bir Kararlar bütünü dünyasında yaşıyorsunuz. Sadece siz karar vermiyorsunuz. Sizin yaşamınız, sağlığınız, hayatınız, göreceğiniz eğitim, seveceğiniz insan, sevdiğiniz insan, sizin hakkınızda her an, her dakika milyonlarca karar veriliyor. Hem dünya çapında, hem de ülke çapında, hem de aileniz içinde gibi. Yani sizin yaşam koşullarınıza, sosyal durumunuza göre değişir o karar matematiğinin bütünü. Bunların kendisi arasında benim keşfettiğim işin detayı şu ki, bunların kendisi arasında ciddi bir ilişki var. Yani senin patronunla sevgilinin senin hakkında verdiği karar arasında birbirlerini tanımasalar da ciddi ilişki var. Çünkü işte atıyorum ailen var, patronunun verdiği karar senin ailende o kadının gerçekten seni sev, sevmediğiyle, cebinde paran kalıp kalmamasıyla, seni ortada bırakıp bırakmayacağıyla göre değiştiği için bak kararın ucu nihayetinde senin evliliğine kadar dokunuyor. Dolayısıyla kişiler sizin hakkınızda bağımsız kararlar vermiş olsa da veriyor olsa da az önceki örnekteki gibi patronunuzun sizi işten çıkartmasıyla kadının çok sevmediğinin ortaya çıkıp sen parasızsın diye seni bırakması örneğindeki gibi birbirleriyle haberleri olmasa da bağımsız görünse de bunların arasında çok araba geçiyor, özür dilerim. Bugün şehrin içindeyim. Biraz gürültü oluyor arkada. O yüzden sesimi yükseltiyorum araba geçince. Aa yapıyorum. Bunların arasında ciddi bir bağlantı var gördüğünüz gibi ve bu sizin hesaplama yetinize bakıyor işte. Yani siz bu az önce benim mesela bir hesaplama yetim ve hesaplama kurguma tabi az önceki bağlantıyı kurabilmek, sosyal bağlantıyı, maddi bağlantıyı ve manevi bağlantıyı, irtibatı kurabilmek. Hatta o irtibatın içinde neler var az önce verdiğim örnekte bak yalan var, para var, aşk var, sevgi var, aile var, çocuklar var, boşanma davasında avukatın alacağı para var. Toho! Bu arada bu karar matematiğini bir e, Yargıtay'dan emekli bir hukukçu abimle konuştuğumda Joseph dedi sen bunu anlatma dedi. Bunu yazdığım makalelerde bu kadar detaylı anlatmadığım bir yazıydı yine. Sen bunu anlatma dedi. Avukatlar seni tefe koyar dedi. Niye abi dedim. Çünkü lan dedi direkt boşanma <laughs> avukatlarının hizmetine saldırıyorsun sen burada mesela dedi bir tane. Yani çünkü insanlara doğru seçim yapmayı gösteriyor olacaksın. Karar matematiğini ve kararı nasıl almaları gerektiğini, yani o aşkın içine Girecek misin, girmeyecek misin kararını alma noktasında karar matematiğini az, az sonra anlatacaklarımla, yani bu videoyla biraz hakim olduğunuzda siz o kararları daha net verebiliyor olacaksınız. E bu da şey değil mi? Sıkıntı değil mi? Avukatlar için, hukuk için aile mahkemeleri rahatlar biraz. Dur bakalım. Ne gerekiyor? Bir kere karar matematiğine niye ihtiyacınız var, o kısmı tamamlayalım. Ne gerekiyordan önce. Çünkü bu kadar basittir ki ben şurada yanlış bir adım atarım. Burası kırıktır. Buranın kırık olduğunu önemsemem. Buraya yaslanırım. Kafa üstü buraya çakılır, ölürüm. Ya da üç adım ileri giderim, üstümden araba geçer. İşte karar bu kadar <laughs> hayati önemli yani. Santim farkla, milim farkla senin hayatını kaydırır. Dolayısıyla yanlış insana sarılmak, bak karar matematiğinin en derin kısmı insanlar arasındaki karşılaşma algoritmalarıdır. Dolayısıyla siz biriyle karşılaştığınızda onunla birlikte olup olmayacağınızı kararını doğru vermediğiniz an boşanma mahkemesindesiniz. Şimdi bak, ilişkiler, evlilikler üstünden girdim direkt, oradan söylüyor olayım. Bu ülkede boşanma oranı yüzde seksen civarı, iki bin on dokuz e, istatistiği var elimde, yüzde sekseni geçiyor hatta. E bunun içine Anadolu'da ciddi bir oranda resmi olmayan evlilikleri de kat. yüz tane o çift giriyor ya bu şeye, düğün salonuna, nikah salonuna. seksen tanesi o çiftlerin boşanıyor demek bu. Ha, rakam korkunç. Başarı evliliklerde korkunç düşük. Demek ki ne gerekiyor? Karar matematiğinde birinci ihtiyacımız olan şey ne? Egosuzluk. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz doğru kararlar verebildiğinizi düşünüyorsunuz hayatta. Bir yaşa geldiniz mi? Belirli bir yaşam tecrübeniz olduğu zaman diyorsunuz ki ben bu kararı verebilirim. Benim o donanımım var, altyapım var, bilgim var, aklım var, her şeyim var. Dolayısıyla ben bu kararı verebilirim diyorsunuz. Da işte veremediğiniz yüz tanenizden seksen tanesinin boşanmasıyla ortada. Demek ki bu noktada birinci esasımız, acaba ben becerebiliyor muyum karar vermeyi, hayatımda doğru kararlar verebiliyor muyum analizini, istatistiğini hayatınızda şöyle çıkartmak. Sen dikkat et, sen yüz tane adım attıysan hayatta, Ee, attığın yüz tane adımın seksen tanesinde, yetmiş tanesinde hata yapmayı boş ver. O bile çok korkunç rakam. Ölürsün zaten yetmiş seksende hata yaparsan. Ee, en aşağı on tanesinde hata yapmış ol. Yaşamda, verdiğin kararlarda hatalı karar almış ol. Senin yine hayatın kayar. Yani onun içindeki yanlış kararları şekillendirebilirsiniz. Dediğim gibi adımını bir parça yola atmak var. Arabanın direksiyonunu iki santim çevirmek var. Yanlış yere park edip bir tane sapığa denk gelip kendini vurdurmak var. Ondan sonra kötü bir tane insana sarılıp o insan, işte sen erkeksen kötü bir kadına sarıldığında o insanın senin hayatını nasıl kaydıracağı var. Maddi manevi seni ne kadar üzeceği var. Dolayısıyla siz yanlış karar verdiğinizi hayatta önce oturun, matematiğini bir yapın, bir kağıdı kaleme dökün bakalım. Ben seçimlerim nedir arkadaş? Çocuk yaptım, doğru mu? Evlendim, doğru mu? Şu mesleği seçtim, doğru mu? Bu da gerçek egosuzluk ister. Düşünsene sen bir yerde doktorsun, doçent olmuşsun, profesör olmuşsun. Ben sana diyorum ki sen doğru seçimi yaptın mı? Bir otur yap matematiğini falan diyorum. Sıkar. İşte egosuzluk birinci karar matematiğinde ama cebinizde olmazsa olmaz gereken şey. Yoksa gerçeklerinizi asla göremezsiniz. Hatta benim gibi bir uzmana gelsem ben bile gösteremem. Çünkü sen kabullenmeyeceksin ki hata yaptığını. Kendine analiz edemiyorsun, kendine bakamıyorsun, objektif olamıyorsun. Ki onun da adı ego. İki, bak matematik konuları, direkt matematik konuları gör. İki, teşhis. Elinde ne var ne yoku iyi teşhis edebilmen gerekir. Doğru seçimi, doğru kararı vermeden önce. Ona ihtiyacın var mı yok mu mesela teşhislerden biridir. Um, size uygun mu değil mi? Yine ilişkiler üstünden söylüyorum. Size uygun mu değil mi? O teşhislerden biridir. İyi insan mı değil mi? O teşhislerden en büyüğüdür. Dürüst mü yalancı mı? O teşhislerden biridir. Bak karşındaki sadece insanla bile bırak, alacağın arabayı seçmeye karar vermede bile farklı şeyler, o matematik alt kavramlar gelişirken bak burada bile ne kadar üst bir matematik işliyor, ne kadar çok teşhis gerektiriyor. Ama öyle değil değil mi size pazarlanan aşk? Aşk nasıl? Bir anda sokakta görüp, bir anda bir yerde görüp ona tutulmak. Ne oluyor işte? Kucağında çocuğunla iki gün sonra kapının önünde buluyorsun kendini ya da mezarda buluyorsun.
Üç, teşhisten sonra, yani teşhisin tam altını çizeyim tekrar son. Aa, teşhis, e, iyi önce ihtiyaçlar, ondan sonra da kişi, olay ya da durumlarla alakalı tam bütünü ve sınırları çizme demektir. Tam açıklaması bu teşhisin. Yani siz sınırlarınızı çizeceksiniz. İşte bir iki sayıyı topluyorsan önce iki tane sayıya ve yapacağın işleme ihtiyacın var. Ne yapacağına karar vereceksin. Dolayısıyla sende iki sayı varsa onu da toplayacaksan buradaki teşhisinin sonucu nedir? Sende iki tane üç basamaklı, beş basamaklı sayı var. Altında da toplama işareti vardır. Teşhis budur. Ondan sonra bak daha karar vermedin ama. Düşün neler koyuyorum araya. Siz dank diye bir şeye karar veriyorsunuz. Bak ben altına neler dolduruyorum bunun. Ondan sonra teşhis ettin burada bu tabloyu. Teşhisle birlikte hem teşhisin son, yani o basamakları, sayıları vesaire tespit ederken hem de genel anlamda tam tabloyu algılamak için elinde olanı ya da olmayacağı, yani neden sonuç matematiğin hesabını ancak analizle yaparsın. Yani üçüncü adımda analizdir. Analiz edersin. Sokakta bağıra bağıra yürüyorum da. <laughs> Dur, utandım bir an bu kadar bağırınca. Habra habra habra. Analiz edersin. O analizlerin sonucunda elinde sadece analizin sonucunda, ki analiz kralıdır bu işin hesabında, analizin sonunda eğer biraz da matematik bilgin varsa, terbiyesiz insanlar işte, eğer biraz da matematik bilgin varsa, ee, dur, çok güzel örneği oldu. Bak şimdi ben o arabayı çevirip plakasını tık diye görüp o arabayı çevirip o herifin ağzını burnunu kırmayacağımı hesap edemedi o herif mesela. Gördün mü? Öyle bir anda yaptığınız şeyler hayatınızı kaydırır yani, çekerler adamı kenara. Neyse. <clears throat> E, analiz bu işin kralıdır. Onu söylüyordum tam herif böğürmeden <laughs> önce. Analiz bu işin kralıdır. Çünkü analizde hem o sayıları toplama işlemi üstünden gidiyoruz. İki tane insanın bir araya gelmesinden bahsediyoruz. Bak ilişkinin içinde hem matematik metaforu var ama e, temelde ilişkileri anlatıyorum farkındaysanız. İki tane insanın bir araya gelmesinde, o iki tane çok basamaklı sayının bir araya gelmesinde Tam çerçeveyi analizle çizerken aynı zamanda da eğer biraz yaşamsal tecrüben varsa, yarını gördüysen, öbür günü gördüysen, hayatı biraz çözdüysen, algıladıysan, ilişkilerinde birkaç tane olduysa bu sefer o analiz sadece sana toplamanın sonucunu vermez. Toplamanın sonucunda çıkan sayıya üç eklersen, beş eklersen, yani çocukları eklersen, parasızlığı eklersen, işte ülkenin geldiği ekonomik durumu falan eklersen, sağlığını eklersen, ailendeki genetik tabloyu bile eklersen, yani bunları görebilme şeyi getirir size, becerisi getirir analizde biraz ilerlediğinizde. Dolayısıyla ne olur? Sen o evlendiğin kadınla kaç tane çocuğun olacak, kaç yıl yaşayacaksın, ne yapacaksın? Tamamen bunları okuyor olursun. Ancak çok bu anlamda hesabında eğer şey değilsen, güvenemiyorsan kendine o noktada, korkuyorsan, belirli şeylerde eksiklerin olabilir ama yine de hayat tecrübesi size o analizi çatır çatır getirir. Şimdi bunların sonucunda ne yaparsın? O kişiyle beraber olup olmayacağına karar verme aşamasına geldin bu basamaklardan sonra. Ama geleceği hesaplamak, işte koşulları hesaplamak, durumları hesaplamak, hava durumuna, yerin basıncına kadar bakmak hesabı tam oluşturmuyor. Hesabı tam oluşturan başka bir şey var. O işte bütün bu matematik düzeni kurduğun anda devreye sokman gereken şey. Yani ben size şunu söylüyorum. Çok büyük bir e, aşk meraklısı, aşk delisi bir adam olarak, konuyu aşka bağlamış, arızalanmış bir tip olarak ben size net olarak evet maalesef şunu söylüyorum ki önce madde hesabını yapıyorsun bu noktada, sonra işin gönül matematiğine ve gönül hesabına giriyor. Şimdi burada iş karmaşıklaşıyor, işin algoritmalaştığı, metotlaştığı, denklemleştiği nokta tam olarak burası. Çünkü kafa ile gönül arasındaki o tel tıngırdamaya başladığı zaman, gönül devreye girdiği zaman senin akli mekanizmayla az önce kurduğumuz o kararla alakalı gereken analizler, teşhisler, bakış açıları, yöntemler, cartlar, curtlar hepsi olur, uçar gider.
Çünkü gönülün matematiği, karar matematiğinde en ters işleyenidir. Ve maalesef şunu çözemedim. Size tabii ki şu bilgiyi veremeyeceğim. Yani ben size şunu söyleyemem. Çözemememin de çözülemeyeceğinin de olan inancımın mantığını da açıklayacağım. Çünkü gönül devreye girdiği an, karara işin içine aşk, sevgi devreye girdiği an gözünüzün körleşmesi, hiçbir şeyi görmemek, beyinle akıl ettiğiniz az önce oluşturduğumuz o yöntemleri çöpe atacak sağlıkta da olabiliyor pek çok ilişkide. Bazı ilişkilerde de karşı taraf o kadar iğrenç oluyor ki sen gönlü devreden çıkartman gerekiyor, kafayı devreye sokman gerekiyor, yoksa gönülle gidersen patlatır senin kafanı oluyor. Yani duruma, tabloya göre aklınızı ya da gönlünüzü kullanacağınız yerler çok çeşitlilik gösteriyor ve bu bir formüle dökülebilecek bir şey asla değil. Bu yüzden şöyle sıfatlarla çıktıkları zaman ben kafayı yiyorum yani. İşte Mehmet var, benim eski gazeteci arkadaşım Mehmet Coşkun Deniz, bak aşk doktoru diye çıktı, öyle tanınıyor. Gazetede öyle yazdı yıllarca vesaire. Abi hiçbir şeyini çözemezsiniz aşk. Kusura bakmayın. Televizyon programında da tartışmıştık bu konuyu onunla yıllar önce, aklıma geldi bak Mehmet deyince. Yani çözemezsiniz bunları. Bunlar sizin çözebileceğiniz matematik bütünleri değil. Neden? Of. Nedenine geleyim mi? Bak öyle bir nedeni var. Beynin yanacak. Senin karşılaştığın, sen bir adamsın. Senin karşılaştığın kadının çocuklukta hangi tür mamayla beslendiği, annesinin sütünü ne kadar emdiğiyle oluşan zekasıyla, vücut sağlığıyla alakalıdan tut, senin hangi okullarda öğretmenin kulağını kaç kere çekip sana kaç kere tokat attığına kadar seni parmak izi kadar farklılaştıran, onu parmak izi kadar farklılaştıran o kadar çok devrede konu var ki, o yüzden ben şuna çok sinir oluyorum. Bir şeyin sabit sınırları vardır. İşte o sabit sınırlar içinde de e, kişiler belirli tiplerdedir. Mesela vücut tiplerinde Ayurveda diye bir şey uydurmuşlar. Ayurveda'daki, Ayurveda uyduruk değil de Ayurveda'da Türkiye'deki üçkağıtçılığı şu mesela, beden tipleri var Ayurveda'da. O beden tipine göre şey yapıyorsun. İşte besleniyorsun. Aslında Avrupa uydurması da Türkiye'de o akımın içinde kaydı gitti. Dolayısıyla bir beden tipi falan yok, bir zihin tipi yok, bir ruh tipi yok. sekiz milyar insan varsa burada iki yüz yirmi milyar insan yaşadı, öldü. Toprağın altı daha kalabalık üstünden. Anladın mı? Dolayısıyla asla bunun hesaplamasını hiç kimse yapamaz. Yapamazsın.
Yapmaya kalkanların sonunda işte o boşanma mahkemesi davası. Ayrılık, hüzün, çocukların ortada kalışı, kadınların ölümü, adamların ölümü, çocukların ölümü. İşte karar matematiğinin sadece ilişkiler kısmını bakın konuştuk. Gelelim diğer hayattaki yaşamsal kararlarınıza. Ya düşünsene, senin karar matematiğinin bu kadar ince, ben ne diyorum işin içine denklem sokuyorum, algoritma sokuyorum, gönül teli sokuyorum, kafa sokuyorum falan, bak elli bin tane detay sokuyorum. Ama sana da nasıl kakalıyorlar biliyor musun bunu? Senin hayatında verdiğin karar şuna bağlı oluyor. Üniversite sınavında doldurduğun daireciklerle hayatına karar veriyorsun. Anladın mı yani ne kadar yalan olduğunu, ne kadar saçma olduğunu, ne kadar salakça olduğunu. En ufak şeylerle hayatınız değişiyor. Orada iki tane kare doldurduğunda, iki tane yuvarlak doldurduğunda üniversite sınavında hayatındaki her şey daha muhteşem oluyor. O da akşam süt içip yatmamana bağlı belki. Kafanın tam basmaması, iki tane işte ballı sütünü içip <laughs> sınavın bir gece öncesinde erken saatte belki yatmamana bağlı, atıyorum yani, anlatabildim mi? Yani karar bu kadar ince şeylere bağlıyken sana kararlarını genelleştiriyorlar. Sen sınıfında işte bir tane kız oluyor, onu sevebilirsin. Çünkü senin beden tipin belli, ruh tipin belli, e, hayata bakış açın belli, standartların belli ve bunun dışına çıkamazsın. O kültürde, o yapıda, o zihinde, o bedende, o ruhta kadını sevebilirsin. Sen işte e, o tipte adama aşık olabilirsin gibi sizi sınırlandırmalar içine koruyorlar. Yani karar matematiğinin bu noktasını anlatmaya çalışıyorum. Karar matematiğinin bu noktası sınırlara tabi, asla olmadığınızda kararlarınızda istediklerinizi yapabilirsiniz. Çok örneği var. kırk beş yaşına gelmiş, doktor olmak istemiş, gitmiş doktor olmuş. İşte var benim eski paraşütçü arkadaşım, adam gelmiş elli yaşına paraşütçü olmuş. Milli olmuş falan. Yani hiçbir şey için hiçbir sınırınız, engeliniz olmadığını anladığınızda, o cesarette, o manyaklıkta, o delilikte olduğunuzda da kararları verebiliyorsunuz. Ama burada şunu çok net söylüyorum. Hata yapamazsınız. Bu dünya her zaman söylediğim gibi, benim çoğu şeyde çok tekrar ediyorum. Çünkü benim hayatımın büyük bir kısmı insanların hatalarından olan çöküklüklerini tedaviyle geçti, hala geçiyor. Dolayısıyla asla yanlış karar veremezsiniz. İlişkilerin üstüne özellikle bu yüzden düştüm. İlişkilerde hele asla yanlış karar verilemez. Tek yanlış insana sarılırsın, hayatın kayar. İşte karar matematiği böyle bir şey arkadaşlar.
Lütfen en azından şu az önce anlattığımdaki e, baremleri ve hesap tekniklerini kararlarınızda kalıp olarak bir telefonun kenarına yaz, iPad'inin işte defterinin bir kenarına yaz. En azından o sıralı adımları bir uygulayabiliyor musunuz? Bir deneyin bakalım. İşinize yarıyor mu, yaramıyor mu? Yüzde yüz yarar. Doğru karar verirsiniz ve hayatta sağlıklı seçimleriniz olur bununla. Bu yüzden karar vermeyi asla küçümsemeyin. O küçük yuvarlakların içine asla hapsettirmeyin. Karar çok büyük bir işlem. Korkunç büyük bir işlem. Ve herkes yapamaz. Hoşça kalın. İyi akşamlar.